Erdoğan her girdiği seçimde yendi. Beylikdüzü'nü de yenmiş, İstanbul'u da yenmiş, yenmiş de yenmiş.
Git sen başka yerde konuş, yürü.
Halka ihanettir kardeşim.
CHP din düşmanıdır.
Biz de sizi terör ilan ediyoruz o zaman.
Belediye seçimleri AK Parti'nin karşısına şunu koysunlar, buna vereceğim, anladın mı?
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Boşuna masa oturmasın. Atarım gitsin. Atarım gitsin.
Bana diyorlar ki tasarruf yap. Lan ben daha neyini tasarruf yapıyorum? Ben okey'e dönüyorum. Daha neyini tasarruf yapayım?
Ne gençlik ne yaşlı.
Millet karnını doyuramıyor. Sen gelmişsin taksi taksi diyorsun.
Çalışacak yasak değil.
Ne taksisi?
Evet, ben öyle.
Abi bu durumlardan mutlu değilim.
Neden?
Abi millet aç abi. Ekonomik battı. Anladın mı? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir dakika. Abi ekonomik çok kötü durumda, anladın mı? Çok iyi gitmiyor. Kötü gidiyor abi. Bu ülke bitmiş. Adama diyorlar ki tasarruf yap. Lan bu adamın tasarruf yapacağı hali mi var? Bana diyorlar ki tasarruf yap. Lan ben daha neyini tasarruf yapıyorum? Ben okey'e dönüyorum. Daha neyini tasarruf yapayım? Millet bitmiş abi. Okuldaki gençler kitap alıyor, alamıyor abi. Her şey pahalı olmuş. Millet aç, anladın mı?
Az önce sorduk. Aç yok diyorlar.
Var abi, aç, millet aç. Diyorlar ya Suriyeliler bizim din kardeşimiz. Lan neyini din kardeşi ya? Hepsi <laughs> neyse şimdi abi konuşturacaklar ya.
Yardım alıyorlar.
Aynen yardım alıyorlar abi. Niye bu ülkeyi kim getirdi? Recep Tayyip Erdoğan getirdi bunlar ülkeyi. Anladın mı? Bak bir şey diyeyim mi? Bunu belediye seçimlerinde, bak bir şey diyeceğim. Belediye seçimlerinde AK Parti'nin karşısına şunu koysunlar, buna vereceğim, anladın mı? Buna vereceğim, anladın mı?
Peygamber Efendimiz ne diyor söyle bakayım.
Ne diyor?
Söyle söyle, sen söyle.
Söyle abi, sen söyle.
Sen çok biliyorsun, sen konuş. Benim diyor ya.
Adaletli olun diyor.
Ümmetim benim ne oldu?
Ne oldu ha? Ne oldu?
En iyisi oldu.
En iyisi oldu.
En iyisi oldu.
Bir şey diyeceğim. İki tane camiyi sattınız Bayrampaşa'da. Çorum'da AK Parti Belediyesi cami yıktı.
Vay anasını ya.
Hadi bunu göster bana. Hani dediniz ya CHP gelirse camiler.
Sen onu CHP din düşmanıdır.
Neden din düşmanıdır abi?
Din düşmanıdır. Ezanı kim değiştirdi? Hele ezanı. Ezanı kim Türkiye çevirdi?
Konuyla ne alakası var abi?
Ne demek din düşmanı işte.
Peki Diyaneti neden açtılar o zaman?
Kim Diyaneti kim açtı?
Mustafa Kemal Atatürk Diyaneti kurdu.
Aslında ne iyi mi yaptı? O,
Kur'an-ı Kerim'in Türkçe mealini kim çevirdi halk anlasın diye?
ya bırak halka olmaz. Halk anlasın diye bu Kur'an'a düşmeyecekti. Ne demek, ne alakası var ya? Ne demek ya? Okula gittiğimiz zamanları ilkokulda ne bahsederdi biliyor musun? İlkokulda
Abi şunu da söyle o zaman. Hazreti Ömer'in adaletini biliyorsun. Hazreti Ömer adaletinden bahsetsene. Şu anda Hazreti Ömer devletin en yükseklerindendir.
onun gibi kimse yapamaz. Kimse yapamaz.
Dini nasıl yapamaz abi? O da insanoğluydu, yapmış.
Yapamaz.
Yapması lazım.
Hazreti Ömer gibi kimse yapamaz.
Devletin başındakiler ejder meyvesi yerken sen yarım ekmek yemeyi şükür olarak mı görüyorsun?
Yapamaz, yapamaz. Yapamaz. Ve beni dinle, 12 yıl ezan Türk okundu. 12 yıl. 12 yıl sonra Adnan Menderes geldi. 50'de geldi.
Oylar sayılmadan İstanbul'da, semalarda Arapça ezan okundu. Ben biliyorum.
Peki eğer senin gibi değilse kul hakkına girmiş olmaz mısın?
Hayır, olmam.
Neden? Dayıcan, sen Müslüman mısın?
Olmam. Evet.
İnanıyor musun?
İnanıyorum.
İstediği kadar din buradadır.
Nerede?
İman buradadır.
Hayır. Sen namaz kılma, abdest kılma, ya alma.
İnanç, bak bir dakika, bir dakika.
Yok öyle bir şey.
İnancın burada.
Hayır, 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 hayır. Katılmıyorum. Katılmıyorum.
Senin dinin, imanın, bak bak.
İnancın buradaysa, inancın buradaysa bir dakika dinle ya.
İmanın Allah'la arandaki bir şeydir.
Abdest alıp yanlış, yanlış. Sen yanlışsın.
Biz dindar siyasetçi istemiyoruz.
Şunu söyleyeyim.
Biz adaletli
Şunu söyleyeyim. İyi de şunu söyleyeyim ben bak. Şunu söyleyeyim.
gelen siyasetçi dini yaymasın.
Şimdi
Adaleti yaysın.
dinleme. Beni dinle dur ya.
Hukuku yansın.
Sen benimle konuşayım.
Hizmet yapsın.
Şimdi bu Avrupa'da da abdest yok, namaz yok. Burada namaz kılmayan, abdest almayan, oruç tutmayan Avrupa'da kadar ne fark var bana söyler misin? Bunu söyle bana.
Adalet farkı var.
Ne adalet farkı var? Yok mu?
Babacığım, adalet olmadığı yerde dinde olmaz, siyasette olmaz, inançta olmaz. Hiç.
Sana göre olmaz. Benim kalbimle bak. Sen benim kalbimle nesine bakayım ya?
Dinin temeli adalettir.
Sen kalbini dün mü yıkadın?
Bak, bak, bak güzel, güzel amcam.
Sen kalbini dün mü yıkadın? Neyle yıkadın? Neyle?
Dinin temeli adalettir,
Bana bak, neyle yıkadın?
Abi dinleyelim.
haktır, hukuktur.
Yok öyle bir şey ya. Sen benim burama bak.
Ya nasıl yok ya?
Burama bak. Ben senin oranın nesine bakayım.
Sen hak.
Senin oran kararmış ya.
Yok yok, beni çek.
Abi gel güzel konuşuyorsun.
Senin oran kararmış ya.
Yok yok, beni çek. Şimdi bak, tamam dersen ki eski bak, eski iktidarlar, insanlar, millet, beni bir dinle, millet
Kararmış, kararmış. Senin kalbin kararmış. Abdest yok, namaz yok. Kalbime bak. Ben senin kalbine nesine bakayım ya. Şu anda %40'ı vatandaşların.
Abi Fethullah Gülen de FETÖ dediğiniz adam da abdest namaz kılıyor.
sen dinlemiyorsun. Ben sana hak vermiyorum değil.
Sen karışma.
Yok ben karışmıyorum dayım da.
Bak dayıcım.
Sakin ol ya.
Şu anda gençlerin %40'ı, %50'si gusül abdestini almasını bilmiyor ya.
Heyecanlanma.
Beni konuşturmayın ya. Böyle olması lazım Türkiye'nin.
Suç kimde peki?
Kimin yüzünden?
Suç kimde?
Kimin suç kimin?
Kimde?
Kimden suç?
Bak şimdi güya dinle beni, ben anlatayım sana.
İlkokula gittiğimiz zamanları, ilkokula gittiğimiz zamanları yeni yazı olmayacaktı, eski yazı okunacaktı.
Eğer dinlersen sana izah edeceğim.
Eski yazı olacak, eski yazı.
Bak DİYANET İŞLERİ Başkanlığımız var.
Ben seni... Hayır.
DİYANET İŞLERİ Başkanlığımız olmuş Siyaset İşleri Başkanlığı.
Hayır, hayır, yanlış söylüyorsun
Ben şu anda abdestliyim. 5 vakit namazımı kılıyorum.
sen. Sen onda yanlışsın.
Camilere girip namaz kılamıyoruz. Neden kılamıyoruz? Camileri siyaset meydanlarına çevirmişler. Bak şimdi kardeş, bu cami hepimizin camisidir.
Niye camilere bakmıyorsun? Seni şeytan göndermiyor camiye.
Bak bir dinle beni.
Seni şeytan koymuyor camiye, şeytan.
Ya şeytanla ne alakası var?
Ya abi bir dakika, camiler satıldı ya.
Şeytan.
Ne sattın?
Bayrampaşa satıldı, yıkıldı.
Bak neyse bırak. Şimdi şu
Senin ana sütü de ağzında kokuyor, ağzında ana sütü.
Ben gusül abdesti almayı biliyorum amca.
Ana sütü senin ağzında kokuyor.
bak baba.
Git sen başka yerde konuş, yürü.
Sen İslamiyet'i bize bak şimdi.
Senin işin yok burada.
Benim işim var.
Sen İslamiyet'i öğretiyorsan git kendi önce çocuklarına, ailene öğret.
Ben çocuklarımın hepsi biliyor, hepsi biliyor.
Kendin öğren, öğret.
Hepsi biliyor.
Bak şimdi.
Sen öğren, sen öğren.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Tamam, sen de haklısın.
Sen öğren. Sen benim kalbime bak deme. Buradaymış. Ne var burada?
Milletimiz, insanlarımız eski siyasetçilerden o kadar çekmiş ki 21 yıldır vatan topraklarını satanı iktidarda tutuyorlar.
Ha. Ha. İyi yapıyorlar.
Bak şimdi neyse bunu boş ver.
İyi yapıyorlar. Çok iyi yapıyorlar.
Şimdi boş ver. Türkiye'nin bak artık Türkiye yabancıları kaldıramıyor. Artık Türkiye'nin geliri Yetmiyor.
Yok ya. Nasıl yetmiyor?
Yani yetmiyor kardeşim, yetmiyor. Bu kadar yabancı. Git bir tramvaya gir.
Hemşerim sen buraya parayla mı geldin?
Tramvay 100 kişiyle, 100 kişilik tramvaya 200 kişi biniyor.
Parayla mı geldin? Parayla mı geldin? Parayla mı geldin?
Parayla geldin tabii, neyle geliyorsun?
Ha iyi o zamanlar parayla gel sen konuş.
Paran varsa adamsın, paran yoksa nesin, kimsin?
Konuş.
Baba dayıcım sana tek bir şey
O zaman konuş.
Şu anda dönem o.
diyeyim bak. Tek bir şey diyeceğim.
Dur abla.
Olsun, hepimiz insanlık var.
Şöyle alayım abla.
Hepimiz insanlık var, evet.
Kamera görsün.
Ben burada CHP'nin savunucusu.
Hepimiz bütün Türkiye, bütün kamera sen tut.
Kamerayı da sen tutayım.
Kardeşler, arkadaşlar, ben tanıyorum, tanımıyorum. Bütün Türkiye, bütün Avrupa var, hepimiz insanlık var. Yabancı gelir buraya daha önce ne kadar, niçin söylüyorum? İş oldu, her şey oldu, öyle şey para ekonomiye oldu. Yabancı gelmez o zaman ekonomiye zayıf olacak. Yani pardon, yabancı gelecek kim olsun olsun. Rusya, Romanya, Fransa, Almanya. Çünkü
Şöyle alayım abi.
Yabancı, bir dakika, bir dakika.
dışarıda da var Türkler.
Biraz daha şöyle.
Evet.
Burada dur, yabancı gelecek. Şu anda git bütün fabrikalarda kaçak yabancılar, kaçak işçi çalıştıranlarla dolu. Yabancı kaçak işçi çalıştıranlarla dolu. Şimdi yabancı turist gelecek, başımız gözümüz üstünde. Misafir gelecek, başımız gözümüz üstüne. Misafirliğin de bir müddeti, bir süresi vardır. Eyvallah, biz de gidiyoruz. Biz sadece gitmiyoruz.
Tabii insanlar şey Türkler dışarıda gidiyor orada.
Türkiye'nin yarısı Almanya'da çalışıyor ama resmi çalışıyor. Bizimkiler hepsi kaçak. Sen şimdi geliyorsun, bir daire kirası olmuş Türkiye'de asgari ücretin, ya şöyle düşün. Bir daire kirasının asgari ücreti geçtiği bir ülkede nasıl yaşayacak bu
Yeni açıklandı abi.
Ya çok pardon rica ediyorum.
vatandaş?
Tekrar tekrar ben söylüyorum direkt.
Ben sana bunu söyleyeceğim sana.
İnsan kim var, daire kim, evler sahibiler bu kadar yani şey kira koymayacak.
Asgari ücret 11 milyar, 12 milyar.
Burada Türkiye kira 15 milyar olmaz.
Ablacığım, niye olmasın?
Ya olmaz, olmaz.
Enflasyon böyle olursa, şimdi
Yine enflasyon problem değil. Kim enflasyon yaptı? Kim enflasyonu?
kim yapıyor bunu?
Kim yapıyor?
İktidar yapıyor.
Hayır.
Kim yapıyor? Sen mi yapıyorsun? Bir dakika abla.
Allah
İktidarı, enflasyonu yapan ablacığım, sen benzine zam yap, dolara zam yap.
hepimiz yani para lazım. Değil mi? Konuşuyor, ağzına var konuşuyor, evet.
Bak ablacığım, eğer ki benzine zam geldiyse her şey zam otomatikmen geliyor.
Buyurun konuş. Doğru.
Abla şöyle alayım mı seni?
Şimdi enflasyonu ben yapmıyorum, sen yapmıyorsun. Tamam, vatandaşın bir kısmı vardır. Stokçular, bilmem neler yapanlar. Ama enflasyonun %90'ı iktidar yapıyor.
Anladın ama şöyle.
Anladın değil, iktidar yapıyor. Şimdi kirayı 15 milyar yapıyor. Her şeye %300, %400 zam geliyor. Kiraya %25 zam koyuyor.
Anladın.
Milleti kiracıyla ev, bu nedir biliyor musun? Kiracıyla ev sahibini birbirine düşürmektir. Madem öyle yapıyor, koysun desin ki tamam, devlet çıksın desin ki kiranın yarısını ben ödüyorum. Kirasını ödemeyen dar gelirlinin, asgari ücretlinin kirasını ben yarısını ben ödeyeceğim. Yarısını kendisi ödesin.
Yani söylüyorum yanlış var. Bu kadar kira olmaz.
Şimdi burada her şeyin başı ne çıkıyor abla?
Olmaz.
Her şeyin başında ne çıkıyor biliyor musun Türkiye'de? Hukuksuzluk çıkıyor. Adalet ve Hukuksuzluk. Adalet yok. Adalet yok. Adaletin içinde, yargının içinde çeteleşme var. Ben sana söyleyeyim.
Adalet var Türkiye ama gerekiyor yapılacak.
Sen nerelisin abla?
Abla.
Burada Türk vatandaşı İstanbul.
Nerelisin? Aslın?
Romanya.
Ha, Romanya'sın bak.
Fark etmez abla.
Memleket.
Şimdi ben sana bir şey diyeceğim bak ablam, saygım sonsuz bak. Şimdi kardeşim bak, bugün Abu Dhabi'si, Dubai'si, Suudi Arabistan'ı, bunlar dünyanın en zengin ülkeleri. Ya bunların trilyonlarca dolar gayrimilli hasılatı var. Şimdi bu kadar zengin Müslüman Arap ülkeleri varken bizim aç Türkiye'nin bu kadar mülteci alması doğru mu ya? Halka ihanettir kardeşim. Biz fakirlik, fukaralık çekiyoruz, geçinemiyoruz. Adamlar yalılarda, villalarda oturuyor.
Türkiye kaynakları
Ondan sonra
Ya ne konuşuyorsun arkadaşım, öyle bir şey yok.
kaldırmıyor artık, kaldıramıyor. Kaldıramıyor, kaldıramıyor.
Komşusu açken yatan benim benden değildir diyor Yaradan ya. Hazreti Muhammed. Komşusu açken yatan açmışız bir dakika.
Hangi
abi ben de sana diyorum ki Suudi Arabistan, Katar, Dubai'yi baksın diyorum ben.
Kapılarımızı bir dakika bir dakika bir dakika.
Onlar para babası diyorum ya.
Kapılarımızı açtık. İhtiyaçları vardı, açtık ama kapatmayı bilmiyoruz.
Hazreti Muhammed onu söylerken neye göre söyledi biliyor musun?
Artık yeter.
İlk önce kendi etrafına göre söyledi.
Artık tamam
Bak cümleyi saptırma.
hangimiz bırak
artık yeter abicim.
Kendi etrafına göre söyledi onu.
öyle bir duruma getirdiler ki kardeş kardeşe 1000 lira ve para vermiyor ya.
Abicim bak anlamıyorsun beni ya. Artık yeter abicim, gitmeleri lazım. Bu kadar bakamayız.
Bunu kim yaptı peki?
Açtık git.
Bu duruma kim soktu bizi?
Tamam bak açtık, yardımımızı yaptık ama göndermeyi beceremiyoruz.
Ece arkadaş,
Burada hata yapıyoruz. Ülkemize maliyet olmaya başladılar. Bizim çok daha kendi açımız var.
ülkemize daha düzgün bir lider gelmedi abiciğim.
Kendi açımız var. Kendi ihtiyacı olan vatandaşımız var.
Tamam bak, Erdoğan'ı kötülemiyoruz. Allah Erdoğan, bak Erdoğan ilk iki dönem çok iyi. Türkiye'yi yeniden yıktı, eski Türkiye'yi sildi, yeni bir Türkiye yarattı.
Ya tamam, kimin sayesinde?
Sözümüz yok, hizmet yaptı. Ama son ilk iki dönem.
Tamam, kimin sayesinde?
İlk iki dönemden sonra Türkiye diye bir şey bırakmadı abi.
Abicim yapmayın ne olur, gözünüzün önünde yaşanıyor, ne olur yapmayın.
Türkiye kalmadı şu anda ya, Allah aşkına ya. Şu anda vatan topraklarının hepsi yabancılarda ya. Sen neyin peşindesin?
Adamın kapısındaki baş koruması, baş danışmanı hain çıktı, daha ne yapsın ya?
Neyin derdindesin?
Yapmayın arkadaşlar ya. Bu ülkenin FETÖ'nün bu ülkeye zararı trilyonlarca dolar ya. Yapmayın bunları, görmüyor musunuz ya?
Ben değildim onlarla onlar beraberdiler.
Peki sana başka bir soru.
Onlar, ben miydim?
Recep Bey bak ben Tayyip, bir dakika.
Ben miydim bağıran ey okyanuslar ötesindeki zat ülkene gel.
Evet yanlış. Ben sana başka bir şey söyleyeceğim.
Ben miydim diyen?
Ben Recep Tayyip ben AK Partili değilim.
Bırakın bunları ya, işinize geldiği zaman FETÖ'cü terör ilan ediyorsunuz.
Bak AK Partili değilim.
Kardeşim.
Ama söylememe müsaade etmiyorsun ki.
Aynısını söylüyorsunuz aslında.
Evet buyurun.
Bak ben AK Partili değilim. Tamam mı?
Ben de tamam neyse.
Tamam. Ben başka ama şu Recep Tayyip Erdoğan'ın bu ülkeye sağladığı en büyük fayda nedir? Şöyle bir düşün. Bir düşün.
Ben söyleyeyim sana kardeşim.
Hemen söyle.
Birincisi ırkçılığı kaldırdı. Bak.
Geç. Tamam. Doğru.
En önemlisi odur. İkincisi birincisi ırkçılığı kaldırdı. Ya çok şey var, bir anlatılmaz ki.
Ben sana şu kadarını söyleyeyim.
Yaptıkları
Bence en büyük faydası istikrar getirdi kardeşim bu ülkeye.
ne istikrarı getirdi?
Olur mu ya? Yapmayın, unutun yaşımı.
Anlat bana istikrarı.
Haftada bir hükümet değişiyordu bu ülkede.
Ben esnaf adamım. Ben önümü görmüyorum.
Haftada bir.
Hangi istikrardan konuşuyorsun?
Ya bu gece yarın sabah evinden çıkarken vurulmayacağını düşünüyorsan onun sayesinde düşünüyorsun. Haberin var mı senin?
Neyi vurun, neye vurun, kim vurur?
Kardeş kardeşi.
Eskiden vuruluyor muydun?
Ya FETÖ başarılı olsaydı vurulmayacak mıydı?
Ya ne alakası var FETÖ?
Aa, yapmayın abicim, yaşadınız 80'leri yaşamadınız mı abicim?
20 AK Parti'den önce zaten FETÖ'ydü. Bir dakika. Tamam bir dakika.
AK Parti'den önce tamam bir dakika.
Bir gün Tansu vardı, öteki Mesut vardı, hükümet vardı.
FETÖ'cü gitti, Erdoğan'cı geldi.
Yapmayın
Ne fark ediyor?
bunları unutmayın abicim ya.
Ne FETÖ'cü gitti, Erdoğan'cı geldi.
Allah Allah. Bir sürü yanlış.
Yandaşçılık her şey başladı.
Bak bir sürü yanlışı oldu.
AK Partili olanlar vatan sever, AK Partili olmayanlar hepsi vatan haini.
Bak ben hayır ilgisi yok. İlgisi yok. Hepsi var.
Öyle bir şey yok kardeşim.
İlgisi yok.
Öyle bir şey yok.
Hepimiz bu memlekette.
Biz de sizi terör ilan ediyoruz o zaman.
Hayır.
Siz de teröristsiniz.
Bir kere sizi bizi yok.
AK Partililer o zaman hepsi terör.
Bu kimliği taşıdığın sürece sizi bizi diye bir şey yok.
Öyle bir şey yok abicim. Tamam, FETÖ'cüler vatan haini miydi? Vatan hainiydi evet. Kimse itiraz etmiyor. Ama AK Parti'den önce onlar değil miydi? Her tarafta onlardı. Bütün kurumlarda, bütün askeriyede, bütün her şeyde onlardı abi. Niye vatanı bölmediler? Niye satmadılar?
Güzel kardeşim. En çok neyden korkarım?
Vatan topraklarını mı sattılar?
En çok neyden?
Satmadılar.
Koynundaki yılandan korkarsın en çok.
Ya bırakın ya Allah aşkına ya.
Koynundaki yılan çıktı herifler. Yapmayın ne olur. Bu ülke iki yakası bir aradaysa, bu ülke iki yakası bir aradaysa çıktı birileri kurtardı.
Ya yılan çıktı tamam eyvallah, yılan çıktı, ben bir şey demiyorum. O yılansa bu da yılan, hiç fark etmiyor.
Yapmayın ya.
O yılansa bak o yılansa öbürü kobradır abi.
Bir sürü Mehmetçik öldü ya.
Hiç farkı yok. Al birini vur ötekisine.
O kadar değil. Biri vatanını iyi kötü seviyor, mücadelesini veriyor.
Vatanın bütünlüğünü düşünmeyen, halkı bölüştüren, halkı kutuplaştıran, bak beni dinle, halkı kutuplaştıran, halkımızı bölen, 86 milyonumuzu ayıran, farklı gören herkes terördür kardeşim.
Ve ay hiç öyle değil. Dışarıdan öyle gözüküyor.
Hiç kusura bakma.
Aynen katılıyorum.
Şu anda kutuplaşma var mı? Had safhada.
Ayrımcılık yapan herkes terördür. Doğrudur, katılıyorum.
Had safhada. Ya senin benden ne farkın var, benim senden ne farkım var?
Aynı fikirdeyim. Hiçbir farkım yok. Hiçbir farkım yok.
Sen illa herkes AK Partili ya da CHP'li ya da MHP'li ya da A partili, B partili olacak diye bir kaydı yoktur.
Zorunda değil. Kesinlikle katılıyorum, haklısın.
Herkes fikrinde özgürdür.
Bu ülkenin vatandaşı, evet, bu ülkede yaşama özgürlüğü.
Herkes herkesin fikrine, iradesine saygı göstermesi lazım.
O kadar.
Peki AK Partililerin, Cumhur İttifakı'nın diğerlerine saygısı var mı? Diğerlerini zillet terör ittifakı diye ilan etmiş. Ya arkadaş %48 almış ya.
Burada bak bir dakika.
%48 almış tamam.
Burada bir saniye. Burada başka bir şey geliyorsun.
Bu başarı değil ama %48 86 milyonun 45 milyonu demektir ya.
Bak bu başka bir şey geliyor. Bu artık tam siyaset.
40 milyonu demektir ya.
Tamam mı? Bu başka bir şey.
Sen 40 milyonu dışlayabilir misin?
Sen öyle düşünebilirsin, ben böyle düşünebilirim. Bu başka bir şey. Anlatabiliyor muyum? Bu konuştuğun çok başka bir şey.
Sen o yüzden oy kullanmadım ya.
Ben sağ sol kavramını bile itiraz eden bir insanım. Ben de öyle bir kavram yok. Sağ sol diye bir şey yok.
Ya abi sağcı ol solcu ol bana ne ya?
Vatandaş var, ülkesini seven var, ülkesini sevmeyen var. Benim için bu kadar basit.
Sen bak abi yasalara uydun mu?
Bu kadar. Tek sana bir şey söyleyeceğim.
Kanunlara uydun mu?
Ya, o kadar.
Millete saygılı oldun mu? İster sağcı ol, ister solcu ol, ister komünist ol, ister sosyalist ol.
Ha, başka bir konu söyleyeyim sana. Başka bir şey. Adalette şu anda başka bir konu söyleyeceğim.
Ne olursan ol beni ilgilendirmiyor.
Bak başka bir yere geleceğim. Şu anda adaleti öyle bir hale getirdiler ki bak öyle bir hale gel var canım, o kadar da değil.
Adalet kaldı mı? Ne adaleti ya?
Var canım, çık bak.
Benim için hükümsüzdür.
Var, o kadar da değil. Bak öyle bir hale geldi ki
Çıksınlar beni idam etsinler. Benim için Türkiye Cumhuriyeti adaleti benim için şu anda hükümsüzdür.
Sözümü bitireyim.
Tanımıyorum. Tanımıyorum abi.
Sözümü bitireyim.
Ben tanımıyorum.
Bak, kadınlar birinci, hayvanlar ikinci, erkekler üçüncü sınıfa düştü adalette.
Yok abi adalet. Ya bırak. Bu ülke yeni bir
Farkında mısın sen onun? Sen onun farkında mısın? Doğru dürüst erkek, düzgün erkeklerin...
benim yaşım 51, hatırladığımdan beri aynı kişiler siyasetçi.
Hayır, şurada bir kadın çevirse, şurada bir kadın imdat yetişin dese, bu adam bana şunu yap dese 3 ayda kendini anlatamıyorsun, haberin var mı?
Biraz da gençlere yeni kişilere yer açsınlar. CHP'yi de övmüyorum. Ben gerçekleri söylüyorum. Ben diyorum ki kim gelirse gelsin, hangi iktidar gelirse gelsin, insan hakları, adalet, özgürlük, eşitlik, kutuplaştırmadan hizmet,
Katılıyorum. Sonuna kadar haklısın. Ama herkes haddini bilene kadar haddini bilecek.
hakka, halka hizmet, hakka hizmet.
Herkes haddini bilecek ya.
Hak, hukuk. Ya arkadaş,
Senin özgürlüğün benim sınırlarıma kadar.
şu anda hırsızlık had safhada ya.
Anladın mı? Beni rahatsız edene kadardır senin özgürlüğün. Ben rahatsız olursam senin özgürlüğün biter.
Ekonomik sıkıntısı var. Ekonomik sıkıntısı var. Cari açık var.
Ekonomi çok normal kardeşim.
Nereden? Bu niye böyle oluyor?
Ne bekliyorsun ekonomiden?
Peki neden?
Neden mi?
Neden?
Ben sana söyleyeyim. Bak, bakkal dükkanı çalıştırıyorsun.
Evet.
Tamam mı? Basit. Her ay 100 bin lira gelirim var. Bakkal. Ama her ay 150 bin lira giderim var. Hadi çık işin içinden.
Niye?
Satmadan sanmadan yapabilir misin?
Çalmadan gider abi, öyle değil, öyle değil, öyle değil.
Abicim niye ya yıllardır bütçe açığı diye bir şey var memlekette.
Ya arkadaş. Ya arkadaş bana siyaseti öğretme.
Benzin senin değil.
Allah aşkına siyaseti öğretme.
Doğalgaz ne? Siyaset öğretmiyorum abi.
Ben gittim aday olmak istedim.
Ekonomi sordun. Ekonomi sordun, onu anlatıyorum.
Bak arkadaşım, şu anda siyasete girmek istediğin zaman,
Ekonomi sordun, onu anlatıyoruz.
bütün partiler için geçerli. İlk önce ne öğretiyorlar sana biliyor musun? Hırsızlığı öğretiyorlar.
O yüzden ben
Çalacaksın diyorlar. Siyasete girersen çalacaksın.
siyasetçi değilim.
Niye çalacaksın?
Ben siyasetçi değilim.
Git AK Parti'de milletvekili adayı ol.
Ben yerimi de biliyorum. Ben siyaset üstünde bir vatandaşım. Ben yerimi de biliyorum.
20 trilyon garantili güzel bir yer istiyorsan 20 trilyon para istiyorlar.
Siyaset yapma. Siyaset yapmayalım. Siyaset yap. Ya kardeşim siyasette biliyorum diyorum sana.
20 milyon.
Yaşımız çocuk değil.
Peki 20 milyon veren adam belediye başkanı ol. Git bir belediye başkanı ol. Bir ilçenin belediye başkanı, herhangi bir ilçenin belediye başkanı.
Ya biz bunu 50 senede söylüyoruz. Yeni söylemiyoruz ki.
10-15 trilyon para ödemeden olamazsın.
Biz bunu 50 sene söylüyoruz.
Peki bu adam önce o parayı ödüyor, sonra gidip tekrar geri çalıyor.
Milletvekilleri kendilerine asgari ücrete, asgari ücret
Gidip 40 bin lira TL.
Aslında abi
maaşlarını asgari ücret yapmadığı sürece samimi değiller.
aslında ikiniz de aynı şeyi söylüyorsunuz.
Evet.
Bu zihniyet değişmeli.
İkiniz de aynı şeyi söylüyorsunuz abi.
Anlatamıyorum ki.
Bu zihniyet değişmeli.
Anlatamıyorum ki. Hayır yani.
İkiniz de aynı şeyi savunuyorsunuz aslında ama. <laughs>
Neyse, Allah sonumuzu hayretsin, devletimize, milletimize, vatanımıza zeval vermesin. İktidarlar gelip geçişidir. İktidar devlet değildir. İlk sen geliyorsun binanı inşa, bu toprak zemin, ilk önce zemini biz sağlam zemini yapmamız lazım. Ana yasamız, kanunlarımız, yasalarımızı eğer doğru dürüst oluşturursak, bu toprağa bak, bu zemini sağlam oluşturursak ben gelirim kendi binamı inşa ederim.
Arkadaşın dediği şey mevcut yönetim devlet mi?
Ben giderim, sen gelirsin yerime benim İnşa ettiğin binayı yıkar, kendi binanı yıkarsın, inşa edersin. Sen gidersin, başkası gelir ama önemli olan zemin. Zemini biz sağlam temeller üzerinde oluşturursak gerisi önemli değildir. Ama bizde
Ben son bir şey daha söylüyorum. Gidiyorum, müsaade istiyorum. O zemin için var ya, hiçbir şeye bakmamıza gerek yok. Geçmişimiz, tarihimize baksan yeterli.
Zaten
Biz tarihimizde çözmüşüz.
Çok teşekkür ederim.
O zemin tarihimizde var.
eğer ya var da ama geçmiş iktidarların zulmünden 21 senedir vatan topraklarını satan iktidarı iktidarda tutuyoruz.
Biz Avrupa'ya değil, geçmişe bakacağız. İyi günler diliyorum. Çok teşekkürler.
Yani onun için tutuyoruz.
Canı sağ olsun.
Yani yabancılar tamam, yabancılar abla sen yabancısın, saygım sonsuz. Başımızın üstünde yeriniz var ama yabancının da bir süresi var.
Yabancı da olsun.
Gelip misafirperverliğin de bir süresi var, misafirliğin de bir süresi var. Şu anda savaş Suriye'de savaş bitti.
Esad çağırıyor şu anda.
Nasıl?
Esad çağırıyor, 6 ay içerisinde dönün diyor.
Şimdi resmi kaynaklara göre 4-5 milyon
5 milyon dedi.
5 milyon telaffuz ediliyor ama 5 milyon değil, inanın 15 milyon da fazladır.
Kayıtlı 5 milyon abi.
Türkiye-Suriye sınırı yol geçen şey gibi oldu. Gayri resmi giriş çıkışlar. Ya biz Suriyelileri dışlamıyoruz. Başımızın üstünde kardeşlerimizdir. Her zaman başımızın üstünde yerleri var. Ama orada onların toprakları orada boş duruyor iken, ekilmiyor iken en azından gitseler kendi topraklarını, kendi şeylerin üstüne sahip çıksalar hem Türkiye ve Suriye ekonomisine katkısı olur, hem dünya ekonomisine katkısı olur.
Esad da çağırıyor zaten abi.
Şimdi bir şöyle düşünün. Ya affedersiniz, çok özür dilerim. Nerede çokluk orada nokta nokta soru işareti, yani söyleyemem. Argo bir kelimedir. Onun için şimdi Türkiye yığılma oldu. Artık Türkiye'nin kaynakları da yetmiyor. Ev, daireler de yetmiyor. Kiralar da almış başını gidiyor. Yerli vatandaş asgari ücretle çalışıyor. Tamam, yabancı geliyor bir dairede 10 kişi kalıyor. 10 kişi çalışıyor. 20 bin TL'de olsa verebiliyor. Ama asgari ücretle çalışan bir vatandaş nasıl versin o kirayı? Hadi kirayı ödedi. Çocuklarını nasıl eğitecek? Gittikçe insanlarımız eğitimsizleşiyor.
İtiraz yok. Neden? İtiraz yok.
Tamam da bunun önlemini alan kimdir? Ben miyim, sen misin? Devlettir.
Neden itiraz yok?
İktidardır.
Sevdim abicim.
İtiraz niye yok?
Uzun lafın ve kısası.
Şöyle alayım abi.
Biz hırsızlık yapmak istemiyoruz hemşerim.
Teşekkür ederim efendim.
Biz Müslüman olarak haram yemek istemiyoruz. Bu devletin maksadı, niyeti o. Hırsızlık yapsınlar. Çalmasını bilsinler ki zengin olsunlar. Ne demiş? Fakir niye fakir? Çalmasını bilmediği için fakir. Ama biz hırsız değiliz. Biz çalmıyoruz. Biz çalmayacağız. Ama siz gideceksiniz. Giremediler de kardeşim yapıştılar ya.
Ya böyle bir şey olamaz ya.
Çok pardon rica ediyorum. Ben söylüyorum arkadaşlar. Büyükşehir Belediye İmamoğlu'm tabii ki başkan değil. Yani burada Türkiye, bütün Türkiye insan istiyor çalışacak. Yasak değil. Hangi yaş olsun olsun, yemekle de var insan. Gene çalışıyor için para istiyor kazanacak. Yani işte söylüyorum direkt. İmamoğlu'm çok büyük yanlış yaptı. Neden yanlış yaptı? Dine. Taksi var ticaret. Ne yaptı? Ben söylüyorum. Yani taksi ticaret var. Yasak değil yani çalışacak. Çalışacak insan. Ne kadar yemekli olacak çalışacak. Tabii ki bana söyledi, ben siz de söylüyorum burada. Bu mikrofonda bütün Türkiye duysun. Dedi ki yasak çalışmayacak. Çok büyük yanlış var.
Korsan taksiniz mi arıyorsunuz abla?
Yani korsan taksi değil, taksi ticaret var. Yasak değil. Bütün Türkiye, bütün Avrupa var. Kim?
Ne var efendim anlamadım.
Ya burada bütün Türkiye taksi, yani ticaret taksi var. Yasak değil. Çalışacak insan. Ne kadar yemekli olacak gerekiyor, çalışacak. Tabii ki. Yani İmamoğlu'nun çok büyük yanlış yaptı. Ben de terbiyesiz namusu söylemiyorum. Ama bana söyledi böyle. Ben de tabii ki burada söyleyeceğim. Bütün insan duysun.
Ne konuda yanlış yaptın?
Bilsin bütün insan.
Yanlış yaptı.
Ticaret taksi diyor yasak çalışmayacak. Çalışacak.
Çalışıyor efendim şu anda.
Tabii doğru. Doğru söylemiyor. Hayır. Öyle insan pardon. Ben olsun. Ben de pardon.
Korsan taksi var ablacığım.
Yok korsa değil, değil. Ticaret taksi var. Yani yasak değil. Ticaret taksi var. Taksi ticaret var. Yani yasak değil, çalışacak ne kadar yaş var. Yaş olsun fark etmez, çalışacak. Evet.
Konu çok.
Çıkarmayacak.
Ne ilgisi var abla?
Bir saniye, bir saniye. Yanlış.
Ekrem İmamoğlu'na ne ilgisi var bu konunun?
Ne konu var?
O mu karar veriyor?
O karar vermez.
Ülkenin bak ülkeyi yöneten bir kişi.
Ben siz de söylüyorum.
Abla sen daha bilmiyorsun kim karar verecek.
Boşuna masa oturmasın. Atarım gitsin.
Abla boş versene ya.
Atarım gitsin. Evet, kabul etmiyorum.
Abla
Ben Elena Kaşkir. Burada Türkiye 36 yıl varım. Ben söylüyorum.
sen daha kime kızacağını bilmiyorsun.
Yanlış yaptı, ben biliyorum, biliyorum.
Abla sen yanlışsın, ya yanlışsın.
Aa, yanlış değil, ben doğru söylüyorum.
Sen yanlışsın.
Hayır, sen yanlış konuşuyorsun.
Ekrem İmamoğlu adam gibi adamdır, tamam mı?
Böyle insan hepimiz kabul emiyoruz, kabul emiyoruz.
Ona sen laf söyleme boşuna. Hiç kendini yorma.
Boşuna değil, ben yormuyorum, ben doğru söylüyorum. Kabul emiyorum. İmamoğlu yanlış yaptı. Büyük yanlış yaptı, yanlış çıktı.
Ablacığım sen bırak ya. İmamoğlu nedir? Sen başka şeyler niye görmüyorsun?
Evet. Boşuna masa oturmasın. İnsan istiyor çalışacak.
Bu devlet var. Devlet bu ülkede.
Çünkü istiyor iş.
İmamoğlu İmamoğlu seninle benim gibi adam.
Devlet, devlet var.
Konuşma.
Büyük yanlış, siz bilmiyorum, ben daha iyi biliyorum.
Abla bak.
Ben kayıt yaptım, kayıt aldım.
Bak bana desen ki.
Evet.
Neyse ya boş.
Yanlış ne diyorlar efendim?
Kendisi
Yanlış var tabii ki. Yanlış yaptı İmamoğlu.
Yanlış bir şey yok.
Yanlış çıktı.
Ne yaptı efendim?
Ne yaptı? Benim kocak şoför taksici ticaret çalışıyor. Başka insanlar ben tanıyorum nasıl burada ben söylüyorum. Yani şoför taksici çıkarmış. Çıkarmış dedi ki yasak. Yasak değil, çıkarmayacak. İnsan nerede çalışıyor, kim olsun olsun yasak değil.
Kaç yaşındaydı eşiniz?
Benim eşim 65 yaş var.
Yaş geç, yaş hangi yaş olsun?
Muayene
Yani yaş problem değil. Çalışacak gerekiyor, evet.
Sen niye buna taktın? Bak emekli maaşı ondan biraz bahsedelim. Emekli maaşı şu anda 7,5, evin kirası 15. Sen bundan bahset.
Olmuş, zam gelmiş.
Bundan bahset. Bundan. Bu normal mi? Kalkmışsın bir taksiden bahsediyorsun ya. Ne taksisi ya?
Ya söylüyorum, ya söylüyorum, söylüyorum.
Allah Allah. Senin işin gücün yok mu abla ya? Ya yürü git ya.
Herkes bilsin ne gençlik ne yaşlı.
Millet karnını doyuramıyor. Sen gelmişsin taksi taksi diyorsun.
Çalışacak yasak değil.
Ne taksisi?
Evet, ben öyle söylüyorum.
O senin kendi şahsi fikrin.
Çalışacak yasak değil tabii ki. Bitmedi.
Burada oturan Türk vatandaşı olanlara soracaksın.
Ne bitti? O zaman Türkiye'de bitti.
Emekli maaşı 7,5.
Türkiye bitti mi? Türkiye bitmedi.
Abla dinle dinle.
Şunu söyleyebilir miyim?
Buyurun. Pardon.
Sor.
Buyurun.
Lafınızı kestim. İsterseniz tamamlayın.
Tamam. Emekli maaşı 7,5, evin kirası 15-20. Sen bunu konuş. Ne taksisinden bahsediyorsun ya?
Nerede zam diyor geldi, emekli veriyor fazla.
He? Ne taksisi?
Haydi geldi mi zam? Ve emekli veriyor mu?
Ya abla sen önce bir Türkçe söyle. Ben senin dediklerini anlayamıyorum ne diyorsun.
He, söylüyor AK Parti, pardon, AK Parti Tayyip, Recep Tayyip Erdoğan vermiş. 65 yaş kim var? Bütün erkekler, bütün kadınlar maaş var. Her ay maaş veriyor. Ben kutluyorum. Ben de kutluyorum AK Parti.
Abla bir şey diyeceğim.
Genç de sana bir şey sormak istiyormuş.
Abla bir şey diyeceğim.
Buyurun.
Bak İmamoğlu'na ben de kızıyorum. Niye biliyor musun?
Evet.
Bak ben de sevmiyorum. Niye biliyor musun?
Evet, bravo.
Erdoğan her girdiği seçimde yendi. Beylikdüzü'nü de yenmiş, İstanbul'u da yenmiş, yenmiş de yenmiş, yenmiş de yenmiş.
Evet, bravo. Evet.
Recep Tayyip Erdoğan en büyük korkusu İmamoğlu'ydu, tamam mı?
Doğru.
Şimdi biz burada Recep Tayyip Erdoğan değil İmamoğlu'nu konuşuyor olacaktık.
Ama niçin korkacak?
Cumhur.
Korkmayacak. Ben de Allah korkuyorum.
Yeğen. Şimdi
Başka benim korkum yok. Korku yok.
şu anda ben yaşamdan bahsediyorum.
Konuşalım, konuşalım.
Emekli maaşı
Bir dakika.
Evet.
7,5. Sen yaşın kaç konuşuyorsun ya?
Abi.
Çok teşekkür ederim ablacığım. Çok sağ ol.
Teşekkür ederiz.
Ya ben
Evin kirası. Ya ne konuşuyorsun sen ya?
ne yapacaksın telefonu?
Ekrem İmamoğlu'nu eleştiriyor. Demiyor ki.
Lan ben Ekrem İmamoğlu'cuyum ben. Ekrem İmamoğlu'cuyum abisin.
O zaman daha ne? Yenmiş de yenmiş diyorsun.
Abi sen niye karışıyorsun ya? Abi, ya abi.
Abicim.
Güncel hayattan bahsetsin abi. Güncel hayat.
Abi çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Millet şey.